Bu seneki E3 2016 Microsoft konferansı BKVS ekibi olarak bizi epey şaşırttı. Konsol rekabeti denince akla gelen ilk firmalardan olan Microsoft, bu seneki konferansında kartlarını açık oynadı ve pazarını konsol dışına da taşıma isteğini oldukça belli etti. Xbox One Slim onaylandı. Ürün 30 Ağustos'ta $300 fiyat etiketiyle piyasada olacak. Project Scorpio, PlayStation Neo üzerinde çokça söylenti varken Microsoft elini çabuk tutup Sony'den önce yeni konsolun haberini verdi. Gears of War 4, yeni oyunda fanların favori modu olan Horde modunda olacağı onaylandı. Gösterilen oyun içi videolara bakarak oyunun klasik oynanış modu olan Cover to Cover sistemine döneceğini söylememiz de mümkün. Ayrıca oyuna özel bir Xbox One Gamepad'i de satışa sunulacak. Co-op modundaki özellikler ile oyuncuları kendisine hayran bırakan Scalebound, arkadaşlarınızla bir olup ejderha kesmeyi seviyorsanız sizin için güzel bir alternatif olabilir. Forza Horizon 3 onaylandı. Açık dünya oynanışına sahip olacak oyunun bizce en güzel özelliği artık sadece Xbox'a sahip olan arkadaşlarınızla değil, oyuna sahip olan PC üzerindeki arkadaşlarınız ile de beraber oynayabilecek olmanız. Halo Wars 2 21 Şubat 2017'de oynamak için hazır olacak. CD Projekt Red, The Witcher Card Game'i Xbox One ve PC'ye getiriyor. Yeni State of Decay oyunu 2017'de piyasada olacak. Minecraft'ın cross-platform sürümü de yapılan duyurular arasında. Haziran ayından itibaren Limbo, limitli bir süreliğine Xbox One kullanıcıları için ücretsiz olacak. Aynı zamanda konferansta The Division için Underground DLC'si duyuruldu. İlk olarak Xbox One için çıkışını gerçekleştirecek olan DLC, oyunculara yepyeni bir hikaye modu sunacak. 2017'nin başlarında yeni bir Tekken oyunu göreceğiz. Ayrıca Tekken Tag Tournament 2 Xbox'ta Gold üyelikleri bulunan kullanıcılar için ücretsiz olacak. Recore, Eylül ayında raflardaki yerini alacak. Sea of Thieves, Final Fantasy XV, Dead Rising 4 onaylandı.
Bir defa satın al, istediğin yerde oyna sloganı ile anonsu gerçekleştirilen Play Anywhere programı, konsol ve PC oyuncularını bir araya getirmeye çalışacak. Artık Xbox için aldığınız bir oyunu başka bir ücret daha ödemeden PC üzerinden de oynayabileceksiniz. 8 milyon farklı kombinasyon içerisinden kendi Xbox Gamepad'inizi tasarlayabileceksiniz. Kulüpler, grup arama ve arena isminde 3 yeni Xbox Live özelliği duyuruldu. Kulüpler, Xbox Live kullanıcılarının topluluklar oluşturmasına olanak sağlıyor. Amaç, aynı türdeki oyunları seven oyuncuları bir araya getirmek. Grup arama özelliği ise Division, Minecraft gibi oyunlarda başka insanlar ile aynı amaç doğrultusunda hareket etmek için oluşturulmuş. Kısacası elinizdeki oyunun co-op bölümünü oynamak istiyorsanız ve hiçbir arkadaşınızda bu oyun yok ise bu tarz durumları çözmek için düşünülmüş güzel bir özellik. En dikkat çekici özellik olan Arena ise Xbox Live'ın yeni turnuva platformu. Arena ile FIFA, World of Tanks gibi oyunlar için kullanıcılar turnuva düzenleyebilecekler.